Merhaba arkadaşlar. X kare eksi 2x artı 1 üzeri 24 eşittir 2x artı 4 üzeri 48 ise x değerleri toplamı kaçtır? Şimdi kuvvetlere bakıyorum. Bir tanesi 24, bir tanesi 48. Şimdi bunları eşitlemeye çalışacağım. Şurada gözümü çarpan bir tam kare var. Yani x kare eksi 2x artı 1 x eksi 1'in karesidir arkadaşlar. Dolayısıyla şunları çarparsam x eksi 1'in 48. kuvveti olur. Karşı tarafta da 2x artı 4'ün 48. kuvveti var. Kuvvetler çift olduğu için hemen siliyorum ve ikili eşitlik yapıyorum. Yani bir direkt eşitliyorum. X eksi 1'i 2x artı 4'e, bir de eksilisine x eksi 1'i eksi 2x eksi 4'e eşitliyoruz. Şimdi çözelim bunu. X'i bu tarafa, 4'ü bu tarafa alalım. Eksi 1, eksi 4, artı 4, eksi 4 olarak geldi. 2x artı x de eksi x olarak geldi. Buradan x eşittir eksi 5 birinci değerimiz. Devam ediyorum şöyle. Eksi 2x artı 2x olarak geldi. Eksi 1 artı 1 olarak geldi. 3x eşittir. Buradan eksi 3. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir eksi 1. Yani birinci değerimiz eksi 5, ikinci değerimiz eksi 1. Bunların toplamı da eksi 6 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.